Sübhaneke'yi okur musun?
Okurum.
Oku bakalım.
Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebareke esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayruk.
Tamam. Bize bir de Fatiha oku. Taçlandır bitirelim bunu.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn.
Amin. Allah razı olsun. Sağ olasın Recep'im. Bunları Fatih
Bekleriz dediğimiz gibi pazar sabahları, pazar akşamları, pazartesi akşamları, perşembe akşamları.
Geliriz geliriz.
Ala Resulüne salavat. Her hafta olduğu gibi çevremizde yaşanan asrın dehşetli fitneleri ve manevi yangınlarına rağmen bizi burada bu şekilde toplayan Rabbimize yarattığı varlıkların hücreleri sayısınca teşekkür edip e, ve gerçekten burada bulunmamızın, burada bulunurken e, gayemizin ne olduğunu birbirimize anlatmak, bu derdi birbirimize paylaşmak gayesinde olduğumuzu ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve bize gönderdiği bütün elçileri salatü selam edip başlayalım inşallah. Yani etrafımızda derken aslında etrafımızdan çok daha şey var abi. E, etrafımız biraz uzak kalabilir. İlk önce kendi etrafımızdan başlayarak yani e, çok yakınımızda, dibimizde, hatta evlerimizde bile e, ma- maalesef ahirete karşı yaşanan gevşeklik, vurdum duymazlık, rahatlık, ibadetlere karşı gevşeklik. Yani gevşeklik derken keşke gevşeklik olsa. Yani gevşeklik olabilecek kadar bir ibadet olsa da mesela işte atıyorum ev, ev halkımız beş vakit namazı kılıyor da ya sabah namazına e, takılıyor, yatsı namazına takılıyor diyebileceğimiz keşke bir durum olsa. Gevşeklik onu gösteriyor yani. Hani hiç yok. Hani hiç mi diyor? Hiç yok yani. Yani bütün bunlara rağmen e, maalesef yani bu şuuru, bu bilinci de her geçen gün daha da kaybetmiş durumdayız. Hani artık ölümler bile bize artık şey vermiyor yani. Bugün konuştuk işte Yunus'la yani işte sabah da Volkanlarla beraber konuştuk burada. Yani biz kabirlerde maalesef insan gömerken, yani toprağın içine insan bırakırken bile artık şey konuşuyoruz. Yani dünyalık şey, arabayı konuşuyoruz, evi konuşuyoruz. İşte işi, işleri konuşuyoruz. Yani yarım metre yanımızda insan gömülüyor yani. Bildiğin insan gömülüyor yani. İnsan gömülürken bile biz maalesef artık bu şuuru, bu bilinci kay- gitgide daha da hızla kaybediyoruz. Tabii yani bunu kaybetmemizin sebebi yaptığımız ufak tefek mesela araştırmalara baktığımızda neden abi? Mesela en son ne zaman bir yakınımız bize Allah'tan bahsetti mesela yani. Bir düşünelim. En son bir yakınımız ne zaman bize Allah'tan bahsetti? Gittiğimiz bir yakınımız, amcamız, dayımız, annemiz, babamız, abimiz, yengemiz, her neyse yani, eniştemiz. Ne zaman Allah'tan bahsetti? Var mı hatırlayan yani?
Bak abi durum bu kadar ciddi aslında yani. Hadi bir şeyi, amcayı, dayıyı geçtim. Geçelim büyüklerimize geçelim yani. Dedelerimize geçelim yani. Dedelerimize, babaannelerimize, anneannelerimize geçelim yani. Olanları yani. En son ne zaman bir dedemiz aman evladım bak yetmiş beş sene oldu geçti hiçbir şey anlamadım. Sakın dikkat et bak bu ömür geçiverecek yani. Eğer oraya götürebileceğim bir şey yoksa yandın mahvoldun aman çocuğum. En son ne zaman dedi böyle bir büyüğümüz bize yani. Ya Müslüman memleketteyiz. Bunlar yani her böyle büyüğün böyle endişe etmesi gereken, yani özellikle şu çağımızın fitnelerini ister istemez seyreden bütün büyüklerimizin böyle bir derdi olması lazım yani. Ama maalesef böyle bir dert olmadığı gibi yani kendilerini bile muhafaza edebilir durumda değil büyüklerimiz yani. O yüzden çok kıymetli burada yaptığımız, yapmaya çalıştığımız bir şey abi. Gerçekten çok kıymetli. Yani biz böyle dediğim gibi sırf laf olsun diye ya da işte burada sırf böyle şey yapalım, sohbet yapalım da böyle işte insanları toplayalım falan değil. Ciddi bir yaranın üstündeyiz abi. Çok ciddi bir yaranın üstündeyiz. Yani dindar kısmı da din, dinsiz olan, yani dinsiz demeyelim. Yani dine karşı gevşek olan kısmı da diyelim. Dedim ne zaman en son bir büyüğümüz bize Allah'tan bahsetti yani. Gel çocuğum otur oraya bak Allah var, hesap var, kitap var, ahiret var. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamberden bahsetti. En son ne zaman bir büyüğümüz bahsetti abi? Yani Allah'ın bize verdiği nimeti fark edelim diye bunu tekrar söylüyorum yani. Elhamdülillah sürekli inşallah biz bulunduğumuz ortamlarda dilimiz döndüğünce, aklımız yettiğince yani. Haddimiz olmayarak, haddimizi de aşmamaya çalışarak evet Allah'tan, kitaptan, peygamberden, ahiretten bahsetmeye çalışıyoruz yani. Ve bunu Allah bize çünkü görev olarak vermiş yani. Ha inşallah bu bahsetmelerimizin yüzü suyu hürmetine sabah söyledik burada. Dedik ki işte insanın ömrünün üç evresi var yani. Üç şeyi var yani. Üç periyodu var yani. Futbol periyodu gibi işte basketbol periyodu gibi yani. Üçe bölsek yirmi beş, elli, yetmiş beş. Biz ikinci periyodun sonundayız yani. Diğer arkadaşlar ilk periyodu bitirdiler. İkinci periyodun başındalar. Yok, daha ötesi yok abi. yirmi beş, elli, yetmiş beş. Üç periyot yani. yirmi beşe kadar yaptıkların en kıymetli olanlar. En kıymetli olanlar, en güçlü olduğun zamanlar, en zeki olduğun zamanlar, hafızanın en temiz olduğu zamanlar, kafanın en çok çalıştığı zamanlar, enerjinin en çok aktif olduğu zamanlar yani. İkinci ellide daha olgun olduğun zamanlar, evet bir şeylerin farkına vardığın zamanlar ve üçüncü elli bitti. Ahirette diyecekler, evet tamam Fatih kulum baktım ilk yirmi beş çöp. At direkt çöp yani. Ya işte kalbi de yok çöp çöp abi çöp yani.
İkisi de belki başlıyor.
Tabii.
İkisi de başlıyor belki.
Tabii ekside başlıyorsun yani.
İlk yirmi beş çöp. Lan nasıl çöp? Ya çöp işte yani. Keşke çöp olsaydı, bir de eksiye düşürecek kadar çöp yani. O yüzden bizim gayretimizi böyle çok görmememiz lazım abi yani. Sakın çok değil yani. İlk yirmi beş çöp. İkinci yirmi beşte elhamdülillah. İki, yirmi iki, yani böyle en başlarında Allah nasip etti. Elhamdülillah. İnşallah son yirmi beşteki son periyodu da öyle sağlam bir şekilde göğüsleriz de Rabbimiz o ilk yirmi beşi Kur'an-ı Kerim'de bize söz verdiği gibi yani. Vaat ettiği gibi yani. İnşallah ya ben bunları yapmadım, bunlar benim ilk yirmi beşimde yok diyebileceğimiz şeyleri inşallah tertemiz görüntülere, böyle sebep olan görüntüleri çevireceğine söz vermiyor mu Rabbimiz abi Kur'an-ı Kerim'de? İnşallah öyle olacak yani. Tabii dediğim gibi burada şey çok önemli. Samimiyet, ihlas ve yani bizim derdimiz burada ne yapmaya çalıştığımız çok önemli. Kendi haddimizi bilerek gerçekten, yoksa böyle çıkıp bir toplum önünde dini bir şey anlatabilecek kadar bir bilgiye, altyapıya sahip değiliz kesinlikle yani. Ama samimi bir şekilde Rabbimizin bize Efendimizin hayatında uyguladığı gibi, Rabbimizin bize Kur'an-ı Kerim'de kesin ve kesin emrettiği gibi aklımız erdiğince, dilimiz döndüğünce bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani bu e, samimi bir şekilde bir şeyler yapmakla ilgili e, çok güzel bir hikaye vardı. Daha önce dinlemiştim, unutmuştum ama yine rastladım, denk geldim. Bu eskiden Ramazanlarda büyük camilerde, İstanbul'da büyük camilerde e, şey olurmuş abi. Hani farklı yerlerden mollalar gelip, böyle sağlam büyük hocalar gelip e, Ramazanlarda işte teraviden önce vaaz verirlermiş mesela. O Selahattin camilerden birinde, eski camilerden birinde de e, karşıda Üsküdar'da bir camide çok güzel bir hoca varmış. Çok kısa zamanda üç dört gün içinde namı yayılmış böyle yani. Ya tabii bunu karşıda şeyde e, Sirkeci tarafında oturan e, bir yaşlı teyze de dede de fakir. Kendi pişirip kendi yiyen böyle bir teyze. Teyzeyle dede de namı geliyor yani. Diyorlar böyle böyle karşıda Üsküdar'da bir hoca var. Çok güzel yani Ramazan'ın böyle kıymetini, Allah'ı, dini kitabı çok güzel böyle anlatıyor. Çok böyle iştahlı anlatıyor diye. Tabii fakirlik. O zaman köprü yok, şey yok, karşıya geçmek kayıkla. Ee, işte yaşlı teyzem bir iftar saatinde işte iftar yemeği yerken dayıya diyor ya böyle böyle. Adam diyor işte böyle karşıya diyor bir hoca gelmiş, çok iyiymiş, çok methettiler ama diyor. Adam diyor tamam bakalım falan. Ertesi akşam diyor ki ya hanım diyor bak biz şimdi bir tencere yemek pişirelim. Çorba pişirelim. Bunu, bu yemeği üç gün yiyelim. Yani iki gün için yemek parası ayırmayalım. Üç akçe kalır bize. Üç akçenin birisini geçim için ayırırız. İki akçeyi de birine gideriz, birine de geliriz diyor. Tamam olur diyorlar işte. Gerçekten iki akçe biriktiriyorlar bu şekilde sıkarak yani.
Biniyorlar ki kayıkçıya gidiyorlar şeye, Eminönü'ne, işte diyorlar biz karşıya geçeceğiz. Tamam, ne kadar, bir akçe al diyorlar, bir akçe geçiyorlar karşıya. Sevine sevine gidiyorlar tabii, camiye bir bakıyorlar, cami ağzına kadar dolu. Yani tabiri caizse yıkılıyor cami yani. Dolu cami böyle. Vaazını dinliyorlar hocanın. Hoca gerçekten çok güzel ahiretten bahsediyor. Ramazan'ın uhreviyetinden, maneviyatından bahsediyor. Böyle çok güzel anlatıyor hoca. En son hoca diyor ki gerçekten böyle bu bütün bu söylediklerimizi samimi bir şekilde yaparsak, ihlaslı bir şekilde besmele bile çekersek diyor. Eğer gerçek manada inanarak besmele çekersek suyun üstünde bile yürürüz diyor. Birçok kapılar açıldığı gibi diyor. Suyun üstünde bile yürürüz diyor yani diyor. Aa diyor amca şey bizim teyzeyle dayı birbirine bakıyorlar. Gerçekten mi öyle mi falan diye. Neyse çıkışta şey yapıyorlar. E, işte teşekkür ediyorlar falan. Vaaz bittikten sonra dağılıyorlar, geliyorlar. Şey diyor teyzeyle dayı birbirine, haydi yırt, bir, bir akçeden yırttık vallahi diyor. Ne diyor? E diyor, karşıya yürüyerek geçeceğiz. Hoca öyle dedi ya diyor. Ya olur mu olmaz mı filan. Geliyorlar şeyin başına, denizin başına. Dayım euzubillahimineşşeytanirracim diyor. Atıyor adımı bir beş adım ileri. Gel hanım diyor sen de. Beş adım daha atıyor. Yürüyerek geçiyorlar. Oh hanım diyor, oldu işimiz diyor vallahi diyor. Bundan sonra diyor karşıya geçme şeyimiz yok. Ramazan boyunca buraya geliriz diyor yani. Elhamdülillah. Sevine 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 oynaya oynaya geçiyorlar karşıya. Gel, evlerine geliyorlar işte. Ertesi akşam teyzem tabii sevincinden ne yapsın? Ne desin yani? Ya adam diyor biz şey yapalım diyor. Ee, ben bir helva karayım da diyor. Biz gene de nasıl olsa yürüyerek artık bedavaya gidip geliyoruz karşıya diyor. Şu hocadan da diyor güzel bir ders aldık, bir şey aldık. Hocaya gidelim diyelim ki diyor. Davet edelim hocaya. Ya hocam Allah razı olsun bak biz senden güzel bir ilim öğrendik, bir şey öğrendik. Bir helvamızı ye. Yani hanemizi şereflendir diyelim diyor. Olur diyor hanım diyor. Geçiyorlar tabii yürüyerek gene karşıya. Dinliyorlar vaazı. Hoca gene yakıyor ortalığı tabii hoca. Ee, işte vaaz bitiyor. Bekliyorlar, herkes dağılıyor. Gidiyorlar hocaya diyorlar ki hocam böyle böyle Allah razı olsun. Allah tuttuğunuz altın etsin. Gerçekten işte çok güzel. Çok ilminizden çok istifade ettik. Öyle oldu böyle oldu. Hoca diyor ne oldu hayırdır filan. Ya diyor biz artık siz dün akşam dediniz ya diyor işte samimi bir besmele çeken suyun üstünde yürür. Vallahi biz diyor gereken bir akçe verdik. Öbür bir akçe de cebimize kaldı, giderken de yürüdük diyor. Nasıl diyor yani. E biz dedin ya sen diyor besmele çekin, biz yürüyerek gittik diyor yani. Allah Allah hadi bakalım inelim bakalım aşağıya diyor. Hoca anam benimle kafamı buluyorlar diye şey yapıyorlar diye. Neyse iniyorlar denizin kenarına. Dayım euzubillahimineşşeytanirracim diyor. Tutuyor yengemi de kolundan, teyzemi de kolundan. Geçiyorlar hocaya diyorlar hadi hocam. Hoca bakıyor siz diyor gidin diyor helvanızı falan yiyin diyor yani diyor. Ben de diyor o ilim var ama o teslimiyet yok diyor yani diyor. Yani bende ilim var ama diyor o teslimiyet yok diyor yani. Yani ben burada çok kendimizden bizden çok şey buldum yani. Rabbim inşallah dediğim gibi bu samimi teslimiyeti, samimi teslim olmayı inşallah hepimize nasip etsin. Yani biz burada gerçekten Rabbim biliyor ya, yani e, ilmimizin olup olmadığını ya da haddimizi bilerek bir şeyler oturup konuşmaya çalışıyoruz burada. Bir şeyler söylemeye çalışıyoruz. Hani Üstad dediği gibi Bismillah her ayrım başıdır. Bir besmele çektik, Allah buralara kadar getirdi işi. İnşallah ayırmasın. İnşallah daha da güçlendirerek, kuvvetlendirerek ahirette geçer akçeler olacak bize. İşler yapmayı hepimize nasip etsin inşallah. Çok önemli gerçekten, dediğim gibi hani biz bunu yaparken şey de demiyoruz yani. Ee, ya evet buna ihtiyaç yok ya da buna ne gerek var demek Kur'an-ı Kerim'e ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a aykırı çıkmak olur yani. Kur'an-ı Kerim'de İmam Şafii Hazretleri'nin dediği gibi Asır Suresi diye bir sure varken yani inandığını iddia eden bir insanın bir şey yapmadan durması akla yani şeyli olsun, ilmi olsun olmasın yani. İlmi olan ilmini kullanacak, olmayan samimiyetini, ihlasını kullanacak, olmayan işte enerjisini kullanacak, gücünü kullanacak. Herkes bir şeyler yapmak zorunda olduğunu biz Kur'an-ı Kerim'den ders alıyoruz abi. Ve bunun karşılığında efendim, e, Cenab-ı Allah bize Muhammed Suresi yedinci ayette diyor ki ey iman edenler, Allah'a yardım ederseniz o da size yardım eder ve ayaklarınızı sağlam kılar. En çok ihtiyacımız olan şey abi bu yani. Haşa kimin haddine Allah'a yardım etmek yani. Hele gene bizim gibi her tarafı kırık dökük olan insanların kimin haddine yani. Ama bu sure Muhammed Suresi yedinci ayet yani ey iman edenler, iman edenler, yani az önce şeyin başında da söylediğim abi, kaç tane iman eden büyüğümüz bize aman kardeşim bak, aman evladım. İlk, ilk karşılaştığımız soru ne oluyor abi büyüklerimize? Ne soruyorlar önce? İşler nasıl? Ne kadar kazanıyorsun? Okulu okuyorsan bitirince ne olacaksın?
İşte saray.
Ya çatır çatır ölmüş be, yani kaç kişi ölmüş yani hayatında. Aniden geliyor ölüm. Ve inandığımızı iddia ediyoruz yani. Böyle bir toplumda yaşıyoruz yani. O yüzden bu iş çok kıymetli abi. Herkes kendi çapında yani. Samimi bir şekilde bir besmele çekecek ve herkes bulunduğu ortamda bir şekilde unutulmuş olan bu en büyük sünneti, farz, farz olan sünneti yani. Herkes etrafında bir şekilde yapmaya çalışacak ki kendini kurtarsın. Sakın kimseyi kurtaracağım derdine düşmesin yani. Ey iman edenler, Allah'a yardım ederseniz o da size yardım eder ve ayaklarınızı sağlam kılar. Bu zaman öyle bir zaman abi. Şu anda tam böyle koşulacak zaman, yardım edilecek zaman yani. Bunu birileri yapacak. Allah mutlaka bunları birilerine yaptıracak. Ama biz orada nerede duracağız? Nasıl duracağız? O bizim önemli olan, bizim için ayraç olan o yani. Ayetin tefsiri de kısa bir tefsiri var. Hemen onu da okuyup inşallah e, bitirelim. Allah'ın yardımına ihtiyacı bulunmadığı kesin olduğuna göre Allah'a yardım mecazi olarak onun dinine, peygamberine yardım etmek demektir. Bu ayet ilahi bir sünnete, imtihan ve say olarak anılan adete, kanuna ışık tutmaktadır. Bu ilahi bir sünnet.
Yani farz olan sünneti abi. Allah dünya hayatını imtihan için takdir buyurduğundan yardımını da kulun kendisine düşeni yerine getirmiş olmasına. Kendisine düşeni. Mert'e ne düşüyorsa Mert abi. Yunus'a ne, ne düşüyorsa Yunus'a o yani. Yaşar'a ne düşüyorsa o. Fahrettin'e ne düşüyorsa o yani. Kimse demiş ben konuşamıyordum, ben yürüyemiyordum, ben koşamıyordum. Bu gerçekten öyle yani. Hani bizim şu anda bulunduğumuz durum bile yani dedim ki samimi bir besmele çektik yani Allah nasip etti. Hepimizi bir araya topladı. Bak nerelere kadar geldi inşallah. Dediğim gibi bu hayatımızın o üç periyodunu zaten üç periyottan olan hayatımızı inşallah yani onun yolunda e, ve ahirete geçer akçe toplayabilecek gibi nasip etsin inşallah yani. Allah dünya hayatını imtihan için takdir buyurduğundan yardımını da kulun kendisine düşeni yerine getirmiş olmasına sözlü dua yanında amel ve çabalarıyla fiili duasını da yapmış bulunmasına bağlamıştır. Evet, yakına kadar büyüklerimizden dualar duyuyorduk. Artık onu da duymuyoruz da. Sözlü dualar duyuyorduk. Aman yavrum, aman kuzum, Allah ayağınızı kaydırmasın, ayağınıza taş değdirmesin filan diye. O da dünyalık dualar gene yani. Ama artık o da yok maalesef yani. Maalesef o da yok. Hepimiz dedim mi? Hepimiz soralım abi. E ne zaman bir büyüğümüz bize Allah'tan bahsetti Mert? Ne zaman bahsetti yani? Hatırlıyor musun? Bak yok yok ya. Vallahi yok ya.
Öyle abi. Yok gibi neredeyse.
Ya ne zaman bir büyüğümüz geç kardeşim şuraya otur bak iyi güzel. Bak büyüdün, bir iş sahibi oldun, evlendin. Ama bak bu işin toprağın altı var. Aman dikkat et yani. Ne zaman bir büyüğümüz bize böyle bir şeyde bulundu yani. Kul iyiliğe doğru bir adım atarsa Allah yardım ve ödül olarak bin adım atacaktır diye ayetin tefsirine devam ediyor abi. Yani biz burada şeyin, yani bununla bitireceğim aslında da ben çocuklar burada da evde sivrisinekten de bahsedecektim. Sivrisineğin daha önce bir sürü şeyinden bahsettik mesela, özelliğinden bahsettik. Ben yeni bir özelliğini buldum. Onunla bitirelim inşallah. Allah'ın bir önce ayeti okuyalım. Bakara suresinin yirmi altıncı ayeti. Allah'ın bir sivrisineği ondan daha da ötesi bir varlığı örnek olarak vermekten çekinmez. İman edenler onun Rablerinden gelen bir gerçek olduğunu bilirler. Küfre sapanlar ise Allah örnek olarak bununla neyi kastetmiştir? Sivrisineği örnek gösteren Allah örnek olarak bununla neyi kastetmiştir? Küfre sapanlar ise Allah örnek olarak bunu neyi kastetmiştir derler. Allah onunla birçoklarını saptırır, birçoklarını da doğru yola iletir. Onunla ancak fasıklar sapıtır. Fasık neydi Fahrettin abi?
Günahkar Müslüman.
Günahkar Müslüman. Sapıtma ihtimali büyük olan, imansız gitme ihtimali çok yüksek olan değil mi abi? Geçen akşam mahvettin bizi burada iki buçuğa kadar. Fasık oymuş abi. Günahkar Müslüman. Eğer Müslüman günahkarsa evet cehenneme, cennete gider mi gitmez mi, cehennemde yanıp çıkacak mı filan tartışmalarına girmeden abi ölürken imansız ölme ihtimali çok yüksek olan Müslüman fasık.
Eğer günahlarına tövbe etmeden ölürse yani. Günah, günahı üzerine ölürse yani. Allah mülkünde istediği gibi tasarruf eder, karışamayız abi. Ne karış, ne haddimize yani. Allah mülkünde istediği gibi tasarruf eder ama Allah çok adildir yani. Sivrisineklerin Sivrisineklerin kızılötesi dedektörüyle vücut ısısını algılayarak kanı emecekleri insanı bulunduğu odaya konarlar. Kızılötesi ışıklarla ısını, ısıyı, ortamın ısısını ve insanın ısısındaki aradaki ısı farkını buluyorlar. Ve insanı öyle tespit ediyorlar. Gece karanlık görmüyorlar çünkü. Ayrıca sivrisinekler havaya yayılan vücut ısısının yanı sıra deriye temas edince kişinin de sıcaklığını da hissedebiliyorlar. Kaç derece? Kur'an'da adı geçen hayvanlardan bir tanesi de sivrisinektir. Mekkeli müşrikler fil, deve gibi iri cüsseli hayvanlardan bahseden ayetleri işittiklerinde Hazreti Peygamber'e ve onun davetine icap etmiş sahabeye itiraz etmemişlerdi. Oysa ayetlerde itiraz etmek, alay almak için mumla bahane aramaktaydılar. Ancak Cenab-ı Hak kitabında ey insanlar size bir misal getirildi. Şimdi onu dinleyin. Sizin Allah'tan başka dua edip çağırdıklarınızın hepsi bir araya gelseler bir sineği dahi yaratamazlar. Sinek onlardan bir şey kapsa onu da geri alamazlar. İsteyen de aciz, istenen de aciz. Sinekten bahsediyoruz abi. Ömrümüz boyunca yüzlerce binlerce öldürdüğümüz, şap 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 öldürdüğümüz ya da sinek ilacıyla öldürdüğümüz sinekten bahsediyoruz yani. Ayetlerinde olduğu gibi sinek ve örümcek gibi küçük canlılardan misaller verdiğinde onların adlarını andığında müşrikler itiraza başladılar. Değil mi? Koskoca Allah, kainatı yaratan Allah, galaksileri, yıldızları, güneşi, güneş sistemi yaratan Allah örnek olarak sineği mi veriyor şimdi? Olmadı diyorlar bu yani. Burada iş bozuldu diyorlar yani. Güya Kur'an'ı küçük düşürmek için aradıkları fırsatı bulmuşlardı. Allah nasıl olurdu da bu hakir ve küçük şeylerden bahsederdi? Hiç olur muydu? Onların bu tür itirazlarına Cenab-ı Hak Bakara suresinin yirmi altıncı ayetiyle cevap verdi. Allah sivrisinekle yahut ondan daha küçüğüne misal vermekten çekinmez. İman edenler bilirler ki o Rablerinden gelen hakkın ta kendisidir. İnkar edenler de Allah bu misalle ne demek istedi deyiverirler. Allah bu misalle nicelerini sapıtır, nicelerini de doğru yola ulaştırır. Aslında Allah'ın sapıttırdıkları zaten yoldan çıkmışlardır. Yani ayette sivrisineğin dişisinden bahsetmiştir. Ayrıntı burada abi. Diğer sivrisineğin bütün özelliklerini, iğnesini, lokal anestezi yaptığını, kan sulandırıcı kimyayı salgıladığını filan onlarca defa konuştuk yani.
Sadece dişisi yapıyor.
Evet, ayrıntı burada. Yani sivrisineğin dişisinden bahsedilmektedir. Ayrıca ayetin devamında olan fevkaha, onun ötesinde kelimesinin sonuna ilave edilmiş olan ve sivrisineğe işaret eden ha zamiri de dişiliği ifade etmek için kullanılır. Yani misal olarak özellikle dişi sivrisinek seçilmiştir. E Kur'an özellikle dişi, dişi sivrisinekten bahsediyor olmasının elbette büyük bir hikmeti vardır. Hikmeti neymiş? Ancak bu hikmet ayetin nazil olduğu zamandan yüzyıllar sonra tespit ediliyor. Mümkün mü? Yani bundan üç yüz dört yüz yıl önce Sineğin hangisinin dişisi hangisinin erkeği olduğunu.
Yani kimse bilen şu anda bile kimse bilmez yani dişi sivrisineğin gelip de şey yaptığını.
Şu an heh, heh.
Sana aldığını.
Ancak bu hikmetli ayetin nazil olduğu zamanda yüzyıllar sonra bilimsel bir dizi araştırmalar sonunda ortaya çıkmıştır. Sivrisinek yazısında ayrıntıları okuduğumuz gibi insanın kanını emen ve kanını yumurtalar için kullanan sivrisinek dişi sivrisinektir. Bize o yaralayan, sokan, şişiren sinek dişi sivrisinekmiş abi. Ayette de ha zamiriyle beraber dişi sivrisinekten bahsediyor yani. Erkek sivrisineklerin çoğunu görmüyoruz bile belki. Onlar bataklıkta su olan yerlerde besleniyor. Sivrisinek neden kanı emer? Normalde sivrisinekler nektar ve su gibi maddelerle beslenirlermiş. Yani meyve ve su gibi maddelerle beslenir. Fakat dişi sivrisinekler yumurtaların olgunlaşması ve sağlıklı yumurta gelişimi için memeli hayvanların ya da insanların kanından yararlanma, yararlanmak zorunda. Çünkü üreteceği onlarca yumurta için kandaki hemoglobin ve proteinden de içindeki demir atomundan da yararlanır. Eyvah, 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 eyvah. Eyvah yani. Gerçekten abi, yani bu hani hep basite aldığımız, yani Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah'ın bize onlarca yüzlerce defada bakınız, aklediniz, düşününüz dediği yerde hani ince bir ayrıntıydı ama şu ana kadar fark etmediğimiz bir ayrıntıydı. Yani ben görünce sizinle paylaşmak da istedim. Dedim ki benim çocuklar için de onlar da böyle bahsederiz, burada şey olur. Ama elhamdülillah yani biz boşa öyle havaya iman etmiyoruz abi yani. Gerçekten çok sağlam delillere dayanarak ve bu delilleri sürekli tekrar ederek Fahrettin abi. Şey değil yani. Sürekli tekrar ederek abi. Çünkü tekrar etmezsek işte o sulamadığımız çiçeğin solması gibi yavaş yavaş imanımız da zayıflıyor yani. Çünkü etrafımızda çok fazla imanımızı zayıflaşacak etken var yani. Çok fazla delik var yani. Ve maalesef eskisi gibi artık dediğimiz gibi sohbetin başında dediğimiz gibi büyüklerimiz de aman çocuğum bak dün akşam böyle bir kötü haram işlemişsin. Sakın vallahi bak mahvolursun, ahiretin yanar gider diyen büyüklerimiz de yok artık etrafımızda yani. Olsun be, yapar bizim kızan da be, o kadar da zarar etmez be o kadar. Helal olsun be filan. Hatta artık yani evladıyla işte alkol masasını paylaşan babalar, hatta dedeler, amcalar görüyoruz maalesef yani. O yüzden inşallah dediğim gibi bu işin farkında olup bu işin ciddiyetini farkında hareket edip inşallah herkes kendi çabasınca, kendi e, o fıtratınca bir şeyler yapmak zorunda abi. Ne yaparsan ne olacak, ne diyor Allah? Eğer yaparsanız Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da sizin ayaklarınızı sabit kılar abi. Bunun başka yolu yok yani. Biz şimdiye kadar bu işlerle on beş senedir, on on beş senedir uğraşıyoruz. on on beş senedir edindiğimiz en büyük tecrübe Yaşar abi ne? Yani yapan kendine yapar abi. Yapan kendine yapar abi. Allah'ın birçok ayetinde öyle diyor yani. Çünkü biz Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın hikayesinden de onu anlıyoruz yani. Tam dara düştü. Tam böyle sağlam bir imtihandaydı. Allah ne diyor? Bizim yardımımız ona yetişti yani. Neden ona yetişti de bana dedi madem? Çünkü diyor Yusuf dara düşmediği zaman da Allah'ı çok anardı.
Elhamdülillah bak buradayız yani iki bin yirmi dört yılının Eylül akşamı, güzel bir Eylül akşamı yani. Bir sürü hanımlar etrafımızda, hepimizin elhamdülillah çok rahat ulaşabilme şansımız var yani. Vallahi kıymetini bilelim abi. Çok büyük bir kıymet yani. Şu saatleri şurada geçirmek yüz milyar milyonlarca ahiret akçesi yani. İnşallah böyle kalıcı olur da bunu devam eden bir çark haline döndürürsek de Rabbim inşallah hepimizi ayaklarımızı sabit kılıp o son periyodun sonunda geldim ben inşallah demeyi hepimize nasip etsin inşallah abi. Allah razı olsun. El Fatiha.